Arkadaşlar bu videoda sizinle bir türev sorusu çözeceğiz. Soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu AYT deneme sınavında yer almış arkadaşlar. Soru şu şekilde: Fx eşittir sinüs x çarpı parantez içerisinde 1 artı kotanjant kare x fonksiyonu veriliyor. Buna göre x eşittir pi bölü 6 noktasında dfx bölü dx değeri kaçtır demiş. Yani arkadaşlar dfx bölü dx nedir arkadaşlar? F'in x'e göre türevi demektir. Ve bulduktan sonra da x eşittir pi bölü 6'daki değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar fx'imiz biraz düzenleyelim. Sinüs x çarpı 1 artı kosinüs kare x bölü sinüs kare x olur arkadaşlar. Neden? Çünkü kotanjant kosinüs bölü sinüstür arkadaşlar. Şimdi burada payda eşitlersem ne olacak arkadaşlar? Fx'imiz eşittir sinüs x çarpı sin kare x artı kos kare x bölü sin kare x oldu arkadaşlar. Şimdi burası 1'dir arkadaşlar. Sin kare x artı kos kare x. O zaman burası 1 ise sinüs x bölü sin kare x kaldı. Yani fx'imiz sinüs x ile sin kare ile sadeleşecek yani. 1 bölü sinüs x kalacak arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yazabilir miyim? Sinüs x'in eksi 1'e göre eksi 1. kuvveti. Şimdi arkadaşlar türevini alırsak fx'in üst başa gelecek arkadaşlar. Eksi 1 çarpı sinüs x'in eksi ikinci kuvveti. İçerinin türevini alıyorum arkadaşlar. İçerinin türevi nedir? Kosinüs x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun pi bölü 6'daki değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi pi bölü 6 verelim arkadaşlar. Eksi 1 çarpı pi bölü 6 kaç derecedir arkadaşlar? Pi 180 ise 6'ya bölersek 30. Yani sinüs 30 oluyor burası. Sinüs 30 nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti oldu. Çarpı kosinüs 30 da nedir arkadaşlar? Kök 3 bölü 2'dir. Burası arkadaşlar 1 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti ne olacak arkadaşlar? 2'nin karesi olacak. Burası eksi 1 buradan geldi arkadaşlar. Buradan 4 gelecek. Çarpı buradan da kök 3 bölü 2 gelecek arkadaşlar. Bunu sadeleştirdiğim zaman eksi 2 kök 3 olacak arkadaşlar. Yani doğru yanıt A şıkkıdır.